İşte Talas'ımız, Kayseri'de meşhur ilçemiz Talas. Nüfusun en yoğun olduğu ilçelerimizden biri Talas. Şu gördüğünüz yeşil alan eski Talas ifade ediyor. Şu şekilde gidiyor. Ta ki Ali Dağı'na kadar. Bu da Ali Dağı, meşhur Talas'ımızın dağı. Eskiden şu gördüğünüz alanda, şöyle çevirelim, ta binaların olduğu yere kadar olan alanda yirmi dört mahalle varmış. doksan bin nüfusu varmış Talas'ın. bin dokuz yüz onlu yıllarda festivaller düzenlenirmiş. Doktorlar, tabipler hep buradaymış. Kayseri'nin meşhur çarşıları da hep Talas'taymış. Hatta şu anda virane olan saraçları da, sarrafları da bulunuyor. Şu gördüğünüz yeni binalar ise yeni Talas. Talas son yıllarda, özellikle son otuz yılda aşırı derecede büyüdü. Normalde on bin nüfusu olan Talas şu anda yüz elli bin civarında nüfusu var. Karşıda şu gördüğünüz yer Erkilet. Erkilet güzeli bağlar bozuyor dediği yerimiz Erkilet. Karşıda şu gördüğünüz dağ Yılanlı Dağ ve bulunduğum konumdan Erciyes gözükmüyor. Hemen Yıla, Ali Dağı'nın arkasında da Erciyes bulunuyor. Kayseri düz bir ovaya kurulmuş. Ova üzerinde bir şehir. Özellikle Erciyes'in ovası Kayseri. İç Anadolu'nun gözde şehirlerinden birisi. Şu anda nüfusu bir buçuk milyonu geçiyor Kayseri'mizin. Bu arada hemen gördüğünüz şu Ali Dağı'ndan paraşütle atlama da gerçekleştiriyorlar. Ee, özellikle yaz aylarında oldukça faal bir bölge Talas'ımız.